Merhabalar, şimdi size kısaca SIBO'dan bahsetmeye çalışacağım. Bağırsak dengesinin bozulmasına bağlı olarak ince bağırsakta fırsatçı ve zararlı bakterilerin çoğalmasına biz SIBO diyoruz. Peki bu SIBO hastaları karşımıza nasıl çıkıyor? Şişkinlik, gaz, e, konstipasyon, ishal gibi durumlarla karşımıza çıkabiliyor. Bu hastalara ne yapıyoruz derseniz en önemli sebebi genellikle karbonhidrat ağırlıklı beslenmedir. O yüzden hastanın bilinçlendirilmesi, karbonhidrattan uzak, sağlıklı besinlerle tanıştırılması belki de çok büyük bir çözüm sağlayabiliyor. Onun dışında probiyotikler ve antibiyotikler yine tedavide gündemimize gelmekte. Probiyotik beslenmenin önemi ve hatta dışarıda probiyotik madde içeren preparatların verilmesi de hastanın konforunu artırabilmekte. Ayrıca çörek otu de SIBO üstünde yapılmış çalışmalarda oldukça güçlü bir şekilde bağırsak florasının düzenlenmesinde fayda olduğu için yakın takiple yine bu hastalara da çörek otulu kapsülü ya da yağı bir seçenek olarak da sunulabilmekte.